Duydum ki bizi bırakmaya azim ediyorsun Etme Başka bir yar Başka bir dostan meyli diyorsun Etme Sen ya dünyasında ne arıyorsun yabancı Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun Etme Ey felek harap olmuş Ziyan olmuş senin için Bizi öyle harap ediyorsun Ziyan ediyorsun Etme. Ey makamı var ile yokun üstünde olan kişi. Sen varlık sahasını terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gandan. Sen ayın da evini yıkmaya kas ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer Aşka öyleyse Ne diye hayret ediyorsun Etme Şekerliğin içinde zehir olsa dokunmaz bize Sen zehri şeker Şekeri zehir ediyorsun Etme Harama bulaşan gözüm Güzelliğinin hırsızı Ey hırsızlığa da değen Hırsızlık ediyorsun etme İsyan etme arkadaşım Söz söyleyecek an değil Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun Etme